Hi everybody, today we're gonna have a real quick revision lesson about family members again. So let's don't waste any time and start. We're gonna start with translation. Try to translate the sentence into English. Şimdi çok kısa bir tekrar dersi yapacağız. İlk önce şununla başlayalım. Çevirmeye çalışalım. Biz bu cümleyi İngilizceye nasıl çeviririz? Sen, you are my wife. You are my wife. Ama kocasından bahsetseydi, sen benim kocamsın deseydi, you are my husband olacaktı. Okay. Benim eşim, benim oğlum. My wife and my son. My wife and my son. Benim eşim, benim kızım. My wife and my daughter. My wife and my daughter. Sen benim kız kardeşimsin. You are my sister. You are my sister. You are my sister. Eğer kız deseydi sen benim abimsin, sen benim erkek kardeşimsin deseydi, you are my brother. Okay? You're my brother. Benim annem, benim kızım. My mother and my daughter. My mother and my daughter. Okay. Benim oğlum, benim kızım. My son and my daughter. My son and my daughter. Benim eşim zekidir, çok zekidir diyelim. My wife, zeki sıfatı neydi? Akıllı. It is clever. Okay, clever. Şimdi diyeceğiz ki benim eşim zekidir. My wife is clever. Çok zekidir. My wife is very clever. Okay, my wife is very clever.
Ben çok naziyim, ben çok kibarım. Ben öyle bir insanım. Ben çok kibarım diyelim. I am very kind. I am very kind. Çok naziksiniz. Samimi ortamlarda da kullanabiliriz ama diyelim ki e, resmi bir ortamdayız. E, çok fazla um, you are kind, you are very kind kullanmayız da daha çok it is very kind of you deriz. It is very kind of you. You are very kind. Yanlış değil, ikisi de doğru. Sadece it is very kind of you daha daha kulağa hoş geliyor. It's very kind of you. You're very kind. Benim annem çok uzundur. Çok uzun boyludur. Benim annem. My mother is. Önce uzundur diyelim. My mother is tall. Benim annem uzundur. Şimdi çok uzundur demek için ne diyeceğim? Very. Sıfatın önüne very koyacağım. My mother is very tall. Okay. Very tall. O erkek. O diye gösterdim. O erkek. Çok uzun. Erkekler için hangi özneyi kullanıyordum? He. He is tall. O uzun dedim. Şimdi diyeceğim ki çok uzun. He is very tall. Okay, he is very tall. Şu erkeği gösterseydim. He is very short. Okay. Benim babam uzun ve kibardır, naziktir. My father is tall and kind. My father is tall and kind. Okay, this was a really quick lesson. I wasn't expecting to finish that early. Okay. You are my wife, my wife, my son, my wife, my daughter. You are my sister, my mother and my daughter.
My son and my daughter. My wife is very clever. I am very kind. I'm very kind. You are very kind. It's very kind of you. It's very kind of you. My mother is very tall. My mother is very tall. He is very tall. Or he is very short. My father is tall and kind. See you later. Bye.